Halk arasında göktaşı ya da bilimsel adı ile meteorit, uzaydan, dünyamızın üstüne düşen maddelere verilen genel isimlerdir. Bu maddeleri, genellikle kuyruklu yıldızlar, asteroid veya meteor kalıntıları oluşturmaktadır. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, 2020'de bir göktaşının, dünyaya yakın bir konumdan geçeceği ve hatta dünyamıza çarpabileceği bilgisini vermişti. NASA, meteoroidin çapının yaklaşık 4 kilometre olduğunu belirtti. Peki bu göktaşı dünyaya çarpacak mı ve dünyamıza etkileri neler olacak, gelin hep birlikte bakalım. Dünyaya çarpma ihtimali olduğu açıklanan 1998 OR2, şu ana kadar bilinen en tehlikeli göktaşı konumunda yer alıyor. NASA bu taşı, potansiyel tehlike olarak sınıflandırdı. 1998 OR2, önümüzdeki ay, dünyaya çok yakın bir noktadan geçiş yapacak. Çapı, tam olarak 4 kilometre olan bu göktaşı hakkında NASA, dünyaya çarparsa etkileri global olur, yorumunda bulundu. Göktaşının, Everest Dağı büyüklüğünde olduğu konuşuluyor. Ancak yabancı basında yer alan haberlere göre, uzmanlar göktaşının gezegenimize çarpma ihtimali olmadığını açıkladı. Göktaşının, 29 Nisan 2020'de, Türkiye saati ile sabah saat 8'de, dünyaya en yakın konumuna gelmesi bekleniyor. Peki, göktaşının dünyamıza çarpmasına ne kadar hazırlıklıyız? Geçtiğimiz günlerde, NASA çalışanı olan Dr. Joseph Nutt, gezegenimizin buna hazır olmadığını açıklamıştı. Nutt, American Geophysical Union'ın toplantısında yaptığı konuşmada, aniden gelebilecek bir göktaşına müdahale edebilecek süreyi bulamayacağımızı söylemişti. Bu durum karşısında, dünyanın ne yapacağını bilmemesinin önemli bir eksiklik olduğunu belirten Dr. Joseph Nutt, bu denli bir riskin her an olabileceği gerçeğinin altını çizmiş ve bir de öneride bulunmuştu. Doktor konuşmasında ayrıca, bu riski ortadan kaldırmanın en garanti yolu, uzaya tek görevi gezegenimize çarpması muhtemel meteorları inceleyecek bir araç göndermek dedi. Yeterli ödeneğin ayrılması durumunda, bu araç bir yıl içinde göreve başlayabilir. Doktor, söz konusu araç, gezegenimize çarpma olasılığı olan meteorları engelleyen bir kapasitede olacak sözlerini de konuşmasına ekledi.